Yani şunu söylüyorum. Urla'dan kalktı veya Aydın'dan kalktı. Öbür tarafta Adriyatik Denizi'ndeki Amerikan gemisini bayağı neyse düşman gemisi neyse Yunan gemisini kafasının ortasına çakar komple. Türk Hava Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri havada, karada, denizde ve deniz altında bir robot ordusuna sahip.
Bugüne kadar yoğunlukla hava araçlarını Kızıl Elma'dan tutun İHA'lara, SİHA'lara, Akıncı'ya varıncaya kadar hep platformlarını anlattık. Aslında platform kadar önemli olan bir de bunların füze sistemleri var. Bu füze sistemleri de her zaman söylediğimiz gibi bu işin teknolojik devi olan Amerika'nın yaptıklarından daha iyi olması lazım ki caydırıcı olasınız. Bu işi kusursuz olarak yürütebilen ise Roketsan firmamızdı. Genel Müdürü Sayın İkinci bir konuşmasında şunu demişti. Biz dışarıdan bilim adamı dahi almıyoruz, bünyemize katmıyoruz. Çünkü biz Türkiye'nin bu alanda en fazla Ar-Ge geliştiren, en stratejik, en sır şirketiyiz. Mühendislerimizin hepsi bu toprağın evlatları ve gecelerini gündüzlerine katarak bu sistemleri meydana getiriyorlar. Mamle'den tutun Mamce'ye, son füzesinden tutun bütün akıllı mühimmatların hepsinin de içinde bildiğimiz bir bilgisayar bulunuyor. Tamamen bir elektronik, akıllı ve yapay zeka ile yazılım birleştirilerek üretilen gerçekten akıl dışı ürünler. Bakın, birçok ülke füze geliştirebilir. Ona bakarsanız Yemen de füze geliştiriyor. Pakistan'da, Rusya'da elbette kendi statüsünde hepsi belli bir konumda. Fakat bir eksikleri var. O da dijitalin, yazılımın ve çipin patlayıcı ile entegre şekilde yapılmış füzeleri ortaya çıkartan dünyada sayılı ülke var. Bunların en başında emin olun ki Türkiye geliyor. Yabancı basını takip edenler bilir. Yunanistan'ın o meşhur yaşlı gazetecisi sürekli öve öve bitiremiyor. Çünkü haklı. Elinde hiçbir teknoloji yokken bir ülke bir anda süper gücüm diyen devletlerin üzerinde teknoloji atılımı yapıp bunu bir de sahada ispat ediyorsa övgüyü de hak ediyor demektir. Şimdi herkesin gözünden kaçan bir detayı Sayın Mesut Hakkı Caşın Hoca iki kelimeyle özetlemeye çalışmış. Fakat ben onu biraz daha detaylandıracağım. Ama teknolojide geldiğimiz boyutu anlamamız için şurayı komple bir dinleyelim ki detaylandırabilelim.
Düşman gemisi.
Tamam.
Bize sormadan geldi Yunan şeysi. Geçti bizim karasularını veya tehlikeli bölgeye. Geri dön dedik, geri dönmedi gemisi. Ve bir tek bir uçakla vurabiliyor. Bakın aynı anda şeyde tayyarede bizim 4 istasyon var. Bak birini attı, kanatları açıldı, gördün mü?
Evet.
Ve bu o yapay zekayla gidiyor, gördün mü, tam kafasından vurdu. Hiç kaçıcıları yok yani. Neden? Çünkü o kamerayla işaretledi. Vurmaması mümkün değil. Ama bir çıktı aynı anda çok
Gidiş hızını da hesaplıyor değil mi hocam? Her şeyi hesaplıyor. Gidiş hızını da hesaplıyor.
her şeyi hesap ediyor.
Süratini, yönünü,
Süratini, yönünü,
Telemetre var.
hepsini.
nereye gideceğini hepsini.
Aynı hepsi var. Bak tek attı, ikinci de orada attı. Biri kaçırırsa öteki vuracak.
Hmm.
İkinciyi kaçırdı. İki istasyon daha var. 4 istasyonlu bu uçak. Artı bir şey daha var. Bakın bu kısa menzilli MAM'la vurdu. İyi bir de benim söylediğim SOM füzesini atarsak ne olacak? SOM'un iki versiyonu var. 250 ve 500 kilometre. Kimin için yapıldı bu? Amerikalılara söylüyorum. Söyleyin bakayım kimin için yapıldı SOM füzesi? F-35 uçağı için. Bize vermediniz. Türkiye yaptı işte. Kaan'da atacağız biz bunu. Veya bu da atıyor.
Ta alayım.
Bu da atıyor. Bu attığı ne demek biliyor musunuz?
Evet.
Bu kalktığı zaman Akıncı 500 kilometre ötede, yani şunu söylüyorum. Urla'dan kalktı veya Aydın'dan kalktı. Öbür tarafta Adriyatik Denizi'ndeki Amerikan gemisini, bayağı neyse düşman gemisi neyse Yunan gemisini kafasının ortasına çakar son füze. O ötekini de bakın, o söylediğim füze neden önemli biliyor musun? Son füzesi. Şu anda Rusya'nın ikinci senenin birinci gününe girdik. Kaybettiği gemi sayısını söyleyeyim mi? Moskova gemisi 1 artı 14 gemi ve çıkarma gemisiyle bir tane denizaltı kaybetti.
Peki.
Ve bunların çoğu bunlarla yapıldı. Halbuki demek ki biz Türk Hava Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri havada, karada, denizde ve deniz altında bir robot ordusuna sahibiz.
Bakın az evvel bir kelime ettim. Her ülke füze geliştiriyor. Başta Rusya. Ama bir şeyi beceremiyorlar. O da çip yazılımı ve yapay zeka teknolojisi dedim. Caşın Hoca'yı duydunuz. Rusya en çok kaybı buradan verdi. Bizdeki füzenin benzerini Amerika Ukrayna'ya tedarik etti. Ve o füzeler sayesinde, bakın bir füze sayesinde Rusya onlarca savaş gemisini, denizaltısını kaybetti. Bu konuda geri olduğunu bildiği için de Türkiye'den en çok bunun teknolojisini istedi. S-400'leri satarken bunu da masaya sürdü. Bizden teknoloji transferi istedi. Fakat sadece Rusya değil, hiçbir yabancı devlete satılmayan ürün listesinde olan ürünlerimizden bir tanesi de son füzeleri. Bunların iki versiyonu var ve bu iki versiyon haricinde de tamamının bir versiyonu daha var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullandığı kendi yazılımıyla, kendi veri ağıyla ve kendi patlayıcısıyla üretilmiş son füzeleri, bir de dışarıdan bazı ülkelere NATO kapsamında üretilen Amerika'nın ürettikleriyle aynı statüde olanlar var.
İki füze grubunu birbirinden ayırmak gerekiyor. Çünkü bunu biz İDEF fuarında da teyit ettik. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullandığı son füzeleri sistemleriyle NATO kapsamında sipariş üzerine dışarıya üretilip satılan olursa ikisi farklı sistemler. Bakın, tek başına bu füze sistemini kimse hafife almasın. Çünkü bu füze sistemi ta F-35 döneminden beri bir nevi sır olan bir sistem. Dedim ya, Caşın Hoca kısa bir analiz yaptı. Onu detaylandıracağız. Ve şimdi açalım. Düşünün ki İzmir semalarında uçan bir Akıncı, üzerine entegre edilen Türkiye'nin Türk Silahlı Kuvvetleri için üretildiği son füzeleriyle tam 500 kilometre ötesini, yani Yunanistan'ın da gerilerini neredeyse İyon Denizi'ne kadar nokta atışı vurabiliyor. Karşı taraf için nasıl bir tehlikeli olay olduğunu bir hayal edin. Aynı şekil Akdeniz için de geçerli. Füze o kadar kusursuz dizayn edilmiş ki normalde bu tip füzeler büyük savaş uçaklarından atılabiliyorken Akıncı'dan bile atılabilecek şekilde dizayn edilmiş. Tabi bu füze Kaan'dan da Kızıl Elma'dan da atılabilecek. Özellikle Akdeniz ve Ege'de bulunan savaş gemileri için çok büyük bir tehlike arz eder. Sebebi ise bu füze aynı zamanda su sathından da uçabiliyor. Yani radara yakalanmıyor. İçi tamamen bilgisayar donanımına sahip. Türk mühendislerinin hangi lige oynadığını umarız şimdi anlatabilmişizdir. Düşünün ki bir füze tasarlıyorsunuz. İçindeki bütün çipler TÜBİTAK Bilgem'in geliştirdiği, imal ettiği son teknoloji çipler. Ve yine bu füzelerin içinde bu çiplerden onlarca var. Bunun bir de yazılımı var. Yapay zeka modüler sistemi var. Tek bir füzenin içinde kaç tane son teknoloji bileşen bulunduruyorsunuz ve attığınız anda imha oluyor gidiyor. Siz yenisini üretiyorsunuz ve en önemlisi hedefi vururken örneğin bir arabaysa o arabanın camının içinden sokabilecek kadar hassas güdümlü bir füzeden bahsediyoruz. Zaten atış testlerinde tanıtılırken de bu gösterilmişti. Bu füzeler kimsenin kimseye satmadığı, hatta içindeki parçaların da yine kimseye satmadığı son derece stratejik silah sistemleri. Dedik ya, sadece platform konuşuluyor. Bu füzeleri imal etmiyor olsanız emin olun ki platformda yapacağınız sınırlıdır. Bizim bu videoda konuştuğumuz sadece son füzeleri. Bunun gibi Mamle, Mamce, Cirit, Gökdoğan, Bozdoğan, Atmaca, Çakır, hatta balistik füzeler seri üretime alınmış vaziyette. Hepsi de aynı kritik teknolojileri üzerinde barındıran füzeler.
Bunun için sadece uçakları üretmek yetmez dedik. O uçaklarda kullanacağınız füzeler de akıllı olması lazım. İmalatı tamamen size ait olması lazım ki karşıdaki düşmanı caydırabilirsiniz. Siz savaş esnasında mühimmatsız ortada kalmamanız lazım. Bunun için mühendislerimize, devletimize ne kadar dua etsek gerçekten azdır. Bugün bu kritik savaş ortamında bile bize gelip kimse bulaşamıyorsa işte sebebi de üretilen bu stratejik ürünlerdir. Unutmayalım ki bu görünenler sadece buzdağının görünen kısmı. O görünmeyen kısmı yüzünden kimse bize bulaşamıyor. Çünkü gelip saldırmaya kalkan bir devlet aynı zamanda vurulacağını da çok iyi biliyor demektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.